Japon Balığı Şıpşıp. Denizin derinliklerinde pırıl pırıl bir gündü. Rengarenk yüzlerce deniz canlısı mercan kayalıklarında geziniyordu. Kayalıkların arkasında bir deniz parkı vardı. Burada yavru balıklar oyunlar oynuyordu. Parktaki balıkların kahkahaları her yerden duyuluyordu. Bazıları ahtapotun kollarına binmişti. Ahtapot onları döndürdükçe neşeli çığlıklar atıyorlardı. Şıpşıp sevimli bir Japon balığıydı. O ve arkadaşları batık gemide kovalamaca oynuyorlardı. Birden Şıpşıp geminin dümenini tutup seslendi. "Haydi yolculuk oyunu oynayalım. Ben kaptanım. Gemimiz birazdan hareket edecek." Şıpşıp'ın oyun çağrısını duyan bütün yavru balıklar gülüşerek toplandı. Şıpşıp, "Arkadaşlar, duymayan var mı? Herkes hazır mı?" diye sordu. Yavru balıklar, "Hazırız" diye bağırdılar. Şıpşıp, "Evet sayın yolcular" dedi. "İlk yolculuğumuz Yosun Mağarası'na." Böylece oyun başladı. Yavru balıklar oyuna dalmıştı. Köşede onları izleyen deniz atını fark etmediler. Bu şirin yavrunun adı Topiş'ti. Topiş, Şıpşıp ve arkadaşlarının oyunlarını seyrediyordu. "Of, ne güzel eğleniyorlar. Ben de onlarla oynamak istiyorum" diye düşündü. Fakat yavruların yanına yaklaşmaya cesaret edemiyordu. En sonunda derin bir nefes aldı. Kuyruğunu kıvırarak onlara doğru yüzdü. "Merhaba, ben Topiş. Sizinle oynayabilir miyim?" diye sordu. Yavru balıklar oyunlarına ara verdiler. Önce Topiş'e, sonra da birbirlerine şaşkın şaşkın baktılar. Çok geçmeden de Topiş'e dönerek hep bir ağızdan "Hayır, olmaz" dediler. Topiş çok şaşırdı. Böyle bir cevap beklemiyordu. "Ama neden?" diye sordu. Şırıldak, "Seninle oynamak istemiyoruz" diye tekrar etti. "Çünkü sen bize benzemiyorsun." Topiş boynunu büktü. Çok üzülmüştü. Kısık sesle, "Size benzemeyebilirim. Ama ben de sizin gibi denizde yaşıyorum" dedi. Fakat onun bu sözlerini hiçbiri duymadı. Çünkü aralarında konuşmaya dalmışlardı. Bugün ve yarın oynayacakları oyunlara karar veriyorlardı. Topiş'in üzgün bir şekilde ayrılışını bir tek Şıpşıp fark etti. Kendi kendine, "Ya onun yerinde ben olsaydım, beni oyuna almasalardı ne hissederdim" diye düşündü. Bu sırada Tıp Tıp bağırdı. "Hey Şıpşıp, bizimle gelmiyor musun?" "Hayır, eve dönmeliyim. Ama kayalıklarda saklambaç oynamaya gidecektik. Anneme geç kalmayacağımı söylemiştim." "Peki ama yarın yarış yapacağız, unutma, tamam mı?" "Tamam, unutmam." Şıpşıp arkadaşlarına iyi günler dileyerek yuvasına doğru yol aldı. Aklında hep Topiş vardı. Topiş'in yanlarından üzgün ayrılışını unutamıyordu.
Şıpşıp uyumadan önce babası odasına geldi. Şıpşıp'ın üzgün olduğunu anlamıştı. Endişeyle sordu. Şıpşıp, balığım, neden üzgünsün? Şıpşıp dudağını büzerek anlatmaya başladı. Bugün bir yavru deniz atı oyunumuza katılmak istedi. İsmi Topiş. Ama kimse onunla oynamak istemedi. Nasıl üzüldüğünü görmeliydim baba. Kendimi onun yerine koyunca çok kötü hissettim. Babası Şıpşıp'ı dikkatle dinledi. Sonra şunları söyledi. Aferin yavrum. Topiş'in neler hissettiğini anlamaya çalışmışsın. Bence bu konuyu arkadaşlarınla da konuşmalısın. Babası iyi geceler dileyerek odadan ayrıldı. Şıpşıp da yarın yapacaklarını düşünürken uykuya daldı. Ertesi gün Şıpşıp arkadaşlarıyla Topiş hakkında konuştu. Onlardan kendilerini Topiş'in yerine koymalarını istedi. Dün Topiş'e çok kötü davrandık. Onu oyuna almayınca kendini çok yalnız hissetmiş olmalı. Onun yerinde siz olsaydınız ne hissederdiniz diye sordu. Yavru balıklar bir süre düşündüler. Tıp tıp, "Oo, gerçekten Topiş çok üzülmüş olmalı" diyerek yüzünü buruşturdu. Güldeniz, bu durumda kimse kendini iyi hissetmez ki, dedi. Şıpşıp ve arkadaşları birbirlerine baktılar. Hepsi aynı şeyi düşünüyordu. Dün Topiş'e haksızlık etmişlerdi. Kendilerini affettirmek için Topiş'i oyunlarına davet etmeye karar verdiler. Hep beraber Topiş'i aramaya başladılar. İşte orada, dedi Güldeniz. Topiş tek başına salıncakta sallanıyordu. Şırıldak ona seslendi. Hey Topiş, yarış yapacağız. Bize katılır mısın? Topiş'in bir anda gözleri parladı. Evet, elbette diyerek salıncaktan fırladı. Yarışma çok zevkli geçti. Tıp tıp birinci oldu, Topiş ikinci, Benekli de üçüncü olmuştu. Herkes birbirini alkışladı. Topiş ilk defa bir yarışa katılmıştı. Yarış o kadar hoşuna gitti ki komik komik dans etmeye başladı. Topiş'in dansı bütün yavruları güldürdü. Biraz daha vakit geçince Topiş yuvasına gitmek için izin istedi. Giderken de beni de oyuna çağırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar dedi. Topiş gidince yavrular konuşmaya başladılar. Güldeniz, iyi ki Topiş gibi hissetmeye çalıştık. Böylece onu anlamış olduk dedi. Tıp tıp da başını salladı. İyi ki Topiş'le arkadaş olmuşuz. Şıpşıp ve arkadaşları o gün iki şey öğrendi. Birincisi ne hissettiğini düşünerek bütün canlıları anlayabileceklerini, ikincisi kendilerine benzemese de başka canlılarla arkadaşlık edebileceklerini. Şıpşıp eve gidip onları babasına anlatmak için sabırsızlanıyordu.